Fıratlı Güvenlik Ekipmanları olarak firmamızın üretmiş olduğu yeleklerden bir tanesinin testi için Kriminal Polis Laboratuvarı test alanında bulunuyoruz. 3 Mart 2016 günü yasal başvurularımızı yaptık. 2 adet 44 mm, 1 adet 9x19 fişekle atış yapılacak. Test sonuçlarında balistik yelek üzerinde delim olup olmadığına bakılacak.
4 tane verdim. Birini attım.
Standart 44'lük tabanca ve standart 44 mermiler kullanılacak.
Sen
Tabancamız göründüğü gibi mermilerimiz
Geri çıkartamazsın.
MP5 otomatik tabancayla makinalı tüfekle atış yapılacak tek atışta.
Bu daha sürüyor.
Evet, 9 çarpı
9x19 standart bir şekilde atış yapılıyor.
Bu ses o kadar çıkmaz herhalde.
He?
Ses o kadar çıkmaz.
Yok, bunda ses yok. Bir şey yok.
Ankara Kriminal Polis Laboratuvarı test atış alanındaki 3. atışımızı da yaptık. Test sonuçlarını mont üzerinden göreceğiz şimdi. Yeleğin üzerinden göreceğiz.
Nerede?
Arka tarafındaki delikleri kontrol edeceğiz.
Şurada abi. Al. Önden bir fotoğrafını alayım.
Fotoğrafını al sen de ama.
Şurada.
Bir saniye.
Şurada ve şurada.
Çok tepiyor mu Magnum?
Tutayım.
Ne? Bak. Magnum çekiyor. Magnum hakikaten silah attığını hissettiriyor.
Dardan attın değil mi onu?
Ha? Aradan atıyorsun.
Biz atsak yukarıya vurur ya herhalde. Vurur.
Yani Magnum attıktan sonra şu tabanca falan değil. Yani oyuncak çocuk tabancaları var, onun gibi kalıyor.
Allah Allah.
Tabii Magnum iyi hortlatıyor yani. Hakikaten silah attığını hissediyorsun.
Allah sesi de yüksek çıktı.
Magnum otomatik geri sayıyor ya.
Yok, ben şöyle.
Tamam.
Şurada.
Normal.
Alabiliyorsan değişmiyor tabii. Önce getirtebilmem lazım. Çok pahalı bir silah.
Bir tane mermisi gitmiş adam. Nasıl bilmiyorum. Mermiye de baktım. Birine verdi.
Ben sağ olsun tabii verecek bir silah değil.
Ama ne yaptı acaba? Kime verdi? Vardı da. Bilmem mi?
Kayıtlı olarak şu anda ruhsatlı kayıtlı olarak çok az.
Daha uzun yaşta hatta. 17, 17.
Şu üçüncüsü de bu.
Allah bakmıyor. Ama nasıl? Bütün gün kaldığımız bir sene gitti. Sorayım ha Allah.
Yeleğin arka tarafını bant yapmak.
Bu da Adem elmasına çakmışız bir tanesini. Adem elması da iman tahta Adem elması.
Bant çekeceğiz bant.
Şöyle bir yukarı doğru kaldıralım. Panelde hiçbir delinme yok görüldüğü gibi. Tut abi tam tersi. Net olarak görüntülerini alın ondan sonra.
Tamam.
Şöyle aşağıda. Hiçbir delinme yok panel üzerinde.
O kadar yukarıda şöyle tutun atış. Şunlar.